Başla.
Evet, merhaba arkadaşlar. Yağmur'un kanalına hoş geldiniz.
Evet ama ben çekiyorum. Şöyle göstereyim kendimi.
Evet, Yağmur çekiyor. Ama bak elini kameranın önünden çek. Bak elini hep kameranın önünde. Evet.
Buradayım.
<laughs> Kız bu kadar yaklaştırma suratına.
<laughs>
Evet, şimdi ne yapacağız Yağmur Melisa? Bak elin kameranın önüne gelmesin.
Şimdi saklambaç oynayacağız.
Hı. Tamam hadi.
Baba sen say şimdi ben.
Ben salıyorum bunu, tamam mı?
Hı?
Koşmadan ama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar ben buradayım. Şöyle. Bakalım. Şuraya. Çık. Nereye sayıyorsun? Buraya say.
Nereye saklandın, bulamadım seni. Bulamadım seni. Nereye saklandın? Bulamıyorum sen saklanınca ya.
Baba bence öne al sen bu kamerayı. Çünkü beni göremiyorlar.
He.